Amerika'nın Sesi'nin Washington stüdyolarından Amerika ve dünyadan gelişmelerle karşınızdayız. Ben Mehtap Çolak Yılmaz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin Amerika Dışişleri Bakanı Rex Tillerson'ın başkanlık yaptığı acil durum toplantısı bu sabah gerçekleşti. Bu önemli toplantıya Çin, Japonya, Güney Kore ve İngiltere Dışişleri Bakanları gönderildi. Toplantının ilk bölümünü oluşturan oturumda Dışişleri Bakanı Tillerson, Kuzey Kore'ye yeni yaptırım çağrısında bulundu.
Güvenlik Konseyi'ndeki konuşmasında Tillerson, Kuzey Kore'nin nükleer silah programına karşı harekete geçilmemesinin sonuçlarının felaket olacağını kaydetti. Tillerson, dünyanın Kuzey Kore'nin ekonomik açıdan tecridini daha da güçlendirilmesi gerektiğini kaydetti. Bunun için de nükleer silah programıyla ilgili kurum ve şahıslara yeni yaptırımlar konulmasını ve mevcutlarının da daha iyi uygulanmasını istedi. Tillerson ayrıca Amerika'nın Kuzey Kore'nin yasa dışı faaliyetlerine destek veren ülkelere de yaptırım uygulamaktan çekinmeyeceğini ekledi. Amerika Dışişleri Bakanı ayrıca Kuzey Kore'nin ticari ortağı Çin'in daha fazlasını yapmasını dört gözle beklediğini kaydetti. Rex Tillerson diğer ülkelere Pyongyang ile olan diplomatik ilişkilerini azaltma çağrısı da yaptı. Tillerson dünyadaki en acil güvenlik konusuna karşı atıl kalmakla felaketle sonuçlanabilir ifadelerini kullandı. Bu arada Güney Kore hükümeti Trump'ın ülkeye yerleştirilen Amerikan füze savunma sistemi THAAD için istediği 1 milyar doları ödemeyi reddetti. Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Güney Kore ve Amerika'nın pozisyonlarında değişiklik yok. Bizim hükümetimiz toprağı ve destekleyici tesisleri sağlıyor. Amerika'da THAAD sisteminin konuşlanması, çalışması ve bakımını üstleniyor dedi. Amerikan savunma sistemi THAAD'nin Güney Kore'ye yerleştirilmesi geçen yıl eski Başkan Barack Obama ile dönemin Güney Kore Devlet Başkanı Park Geun-hye tarafından kararlaştırılmıştı. Park Geun-hye parlamento onayı alırken ilave bir ücretin gerekmediği garantisini vermişti. Ancak Başkan Donald Trump Perşembe günü sistem için Güney Kore'nin para vermesini istediğini belirtti. Eski bir Dışişleri Bakanlığı yetkilisi sistemin maliyetinin 1,2 milyar dolar olduğunu ancak Amerika'nın THAAD'yi Güney Kore'ye satmak istemediğini kaydetti. Trump ayrıca krizi barışçıl şekilde çözmek istediğini belirtti. Bununla birlikte Kuzey Kore ile büyük bir çatışma riski ihtimalinden bahsetti. Çin de Kuzey Kore yönetimini nükleer deneme yapmaması konusunda uyardı ve böyle bir durumda yeni yaptırımlar olabileceğini kaydetti. Çin ise kendisine karşı casusluk faaliyetinde kullanabileceği gerekçesiyle THAAD sisteminin Güney Kore'ye konuşlandırılmasına karşı. Çin bu çerçevede bazı konularda Güney Kore'ye yaptırım uygulanabileceğinin mesajını verdi.
Aslı Pelit New York'tan bildirdi. 20 Ocak'ta yemin ederek başkanlık koltuğuna oturan Donald Trump'ın görevdeki ilk 100 günü yarın doluyor. Amerikan başkanları için ilk 100 gün ne anlama geliyor? Alparslan Esmer aktaracak şimdi onu bize. Alp, Başkan Donald Trump'ın ilk 100 günü nasıl yorumlanıyor Washington'da? Bir anlamda Trump'ın karnesi nasıl?
Mehtap, ilk 100 gün başkanlar için önemli bir performans değerlendirmesi ama şurada bir tırnak koyacağım. Bu 100 gün ifadesi nereden geliyor dersek, tabii ki 1930'lu yıllarda Amerika'nın büyük buhran dönemine girdiği dönemde başkan olan, o dönem yeni başkan olan 1932'de Franklin Roosevelt döneminde başlayan bir gelenek. İlk 100 gün bir tür performans kriteri burada. En azından gerçekten o ülkenin geçmişte o kadar ciddi ekonomik krizden geçerken başkan olan Roosevelt'in kendi başarı performansını gösteren bir kriter oldu. Bir nevi sembolik ama gerçekten çok önem verilen bir sembol 100 gün. Başkan Donald Trump'ın karnesine dönersek, icraatlarına bakarsak kampanya döneminde çok önemli vaatler vermişti. Sıkı bir popülist olduğunu biliyoruz. Kendisinin Washington'u kökünden sarsacağı sözleriyle geldi. Bir noktada bunu göstermeye çalıştı ama başkanlık koltuğundaki ilk 100 günü kampanya vaatlerinde ciddi sapmalar gösterdi. Politika değişiklikleriyle dolu bu dönem ve 100 gün içinde saymakla bitmeyecek kadar da çok örnek var açıkçası. Bunların en son örneği de Kuzey Amerika Serbest Ticaret Anlaşması NAFTA ile ilgiliydi. Bu anlaşmayı tamamen vazgeçeceğini söylerken şimdi anlaşmanın koşullarını gözden geçireceğini söylüyor Başkan Trump. Trump aynı zamanda daha önce şöyle çok kolay karar değiştirdiğini biliyoruz ve mesela NATO ile ilgili kampanyası sırasında köhne ittifak diye açıklama yaparken şimdi artık örgütün gerekli olduğunu, örgütün daha doğrusu ittifakın hala geçerli bir kavram olduğunu söyledi. Mesela Çin'le ilgili çok ciddi açıklamaları vardı. Çin'i döviz kurlarında oynadığı için, manipülasyon yaptığı için suçlamıştı. Bu suçlamalarından vazgeçti. Mesela bir başka örnek Obama döneminde çıkarılan sağlık reformu yasası. Bu yasayı lağvedeceğim diye defalarca söz verdi ama tabii ki kongre içindeki anlaşmazlıklar, hatta cumhuriyetçiler içindeki kendi anlaşmazlıklar böyle bir alternatif yasanın, sağlık yasasının gelmesine engel oldu. Mesela Müslümanlarla ilgili, Müslüman ülkelerden gelen ülkelerle ilgili yasaklar getireceğini söylemişti Donald Trump. Yasaklar geldi, özel kararnameler getirdi. Başkanlık kararnameleriyle bu yasaklar kondu. Ardından tabii ki buna yargı müdahale etti ve yargı bunun anayasaya aykırı olarak bunlar tabii yargıdan geri dönmüş oldu bu kararnameler. Şimdi bu durumu farklı bir iyimserlikle değerlendirenler de var. Özellikle uzmanlar Trump ne kadar radikal değişiklikler yapmaya çalışsa da Amerika'da çalışan sisteme işaret ediyorlar. Çalışan sistemi değiştiremediğini işaret ediyorlar. Yani burada Trump'ın iddia ettiği bir mükemmelliğe ulaşılmış değil ama aynı zamanda Trump muhaliflerinde sözünü ettiği kıyamet senaryoları da ortaya çıkmadı.
En önemlisi yargı ve yasama gibi güçler dengesi bozulmadı. Sistemin çalışabilirliği açısından. Trump'ın birbiri ardına çıkardığı kararnameler anayasaya aykırı bulunduğu için zaman zaman yargı tarafından geri çevrildi burada. Mesela iyimser taraflar ne oldu uzmanlara göre? NAFTA anlaşması konusunda oldu. Paris İklim Değişikliği Anlaşması ya da İran Nükleer Anlaşması'nı bozamadığı için bunu iyimser olarak değerlendirenler var. Ulusal Güvenlik Danışmanı konusunda mesela belki ikinci tercihinde en azından aklı başında daha deneyimli yetkililer atadı. Beşar Esad'ın kimyasal silah kullanmasına karşı daha ölçülü yanıt verdi. Ve bu aşamada gelinenler Trump'ın hem siyasi deneyimsizliğini hem de siyasetçiler arasındaki keskin uçurumların getirdiği olumsuzlukları örtmüş oldu. Trump'a sorarsak tabii kendisi için 100 gün birazcık daha sembolik bir kriter olarak duruyor. Yani kendisi çok ciddiye almadığını söylüyor daha çok ama uzmanlar kendisinin artık politika ve stratejisine birazcık daha sil baştan politikasına dönmesini tavsiye ediyorlar kendisine. Önemli olan bir konu daha var burada, onu da söylememde fayda var ki Trump'ın başkanlığının ilk 100 gününde popülaritesi en fazla düşen başkanı oldu kendisi. %44'te kaldı kendisine destek oranı ki daha önce 100 gününde bu kadar düşük bir oran alan, bu kadar düşük bir destek oranı alan başkan olmadığını söyleyebiliriz. Trump'ı ilk 100 günü içinde bir başka tehlike daha bekliyordu ki bu çok önemli. O da biraz önce zaten aldığımız haberlere göre bu tehlike de geçici de olsa atlatılmış oldu. O da kongrenin hükümete harcama yetkisi vermesiyle ilgiliydi. Bu akşama kadar, cuma akşama kadar bir karar çıkması gerekiyordu kongreden. Aksi takdirde hükümetin yeniden kapatılması, kepenk indirilmesi durumu söz konusuydu. On binlerce devlet memuru maaşsız olarak, ücretsiz olarak izne gönderilecekti. Devlet çalışmayacaktı. Son dakikada Temsilciler Meclisi'nde alınan bir kararla hükümete harcama yetkili bir haftalık da olsa verilmiş oldu. Bir haftalığına da olsa bu karar atlatılmış oldu. Tamamen atlatıldı mı diyemeyiz açıkçası. Ama atlatılan şey şu, en azından sembolik olarak bunu da söyleyebilirim. Trump'ın eğer hükümetin kapanması söz konusu olacaksa yetki verme, harcama yetkisi 5 Mayıs'a kadar uzatıldığı için bu artık Trump'ın ilk 100 günü içinde kaydedilmeyen bir başarısızlık olacak. O açıdan Trump'ın ilk 100 gününden sonrasına atılmış oldu böyle bir sorun. Bunu anlatabiliriz Mehtap.
Evet, Alparslan, Washington'da Trump'ın ilk 100 gününe girerken gündemde öne çıkanlar böyleydi. Teşekkür ederiz aktardıkların için. Donald Trump Beyaz Saray'daki ilk 100 günü 29 Nisan'da tamamlayacak. Yani yarın Trump'ın kampanyası sırasında verdiği sözlerin ne kadarını yerine getirebildiği en büyük tartışma konusu. Başarıyı ölçen ilk 100 gün uygulaması Franklin Roosevelt'in göreve geldiği 1933'ten bu yana var. Bu son 100 gün aynı zamanda demokratların yeni başkana bundan sonra yaklaşımları için de belirleyici olacak.
Kongre üyelerinin katıldığı son açık oturumlarda Demokratlar, Cumhuriyetçileri Başkan Trump'a verdikleri destek konusunda epey zorladı. Arizona Senatörü Cumhuriyetçi Jeff Flake hedeftekilerden biriydi.
Başkan Trump'la anlaştığım bazı konular olsa da anlaşamadığım konular da var.
Demokratlar Trump'ın vergi iadeleriyle ilgili bilgiyi açıklamayı reddetmesi üzerine düzenlenen protestolara da katıldı. Haziran'da Georgia eyaletinde düzenlenecek özel kongre seçimleri de en önem verdikleri konu, çünkü bu seçim Trump'ın popülaritesini de gözler önüne serecek. Eski başkan adaylarından Bernie Sanders da çıktığı gezide Demokrat Parti'nin yenilenmesine yeni bir enerjiyle yaklaşıyor.
Demokrat Parti'yi yeniden kurmak, baştan aşağı yeniden yaratmak için çalışmamız gerekiyor.
Demokratlar da bir yandan Trump'a karşı duruşlarını güçlendiriyor. Bu arada Trump'ın kongrede bütçe krizini önlemek için demokratlara ihtiyacı olabilir.
Hükümet açık kalmalı. Hükümetin açık kalmasını istiyoruz, değil mi?
Brookings Enstitüsü'nden Sarah Binder, Trump'ın işbirliği umuduna demokratların sıcak bakmadığı görüşünde.
Bence demokratlar gerçekten ama gerçekten desteklemiyorlarsa Cumhuriyetçilerle işbirliğinin partiye seçmen kazandırmadığını öğrendiler. Zaten demokratlar üzerinde Trump'la işbirliği yapmaları için bir baskı da yok. Bu yüzden böyle bir olasılık görmüyorum.
Brookings Enstitüsü'nden William Galston da Trump'ın sağlık reform ve başka konularda cumhuriyetçiler içinde bölünmelerle karşı karşıya olduğunu söylüyor.
Bir başkan olarak dostlarınızı birleştirmek, düşmanlarınızı da bölmek istersiniz. Trump şu ana kadar tam tersini yaptı. Belki niyeti bu değildi ama yaptı.
Ancak Trump'a karşı aceleci bir muhalefet de bazı riskler taşıyor.
Resist all the time, every way.
Sürekli direniş, Demokrat Parti için bu aralar en doğru strateji olmayabilir. Bu ülkede bir şeylerin yoluna konmasına, partilerin orta noktada buluşmasına ihtiyaç var.
Hillary Clinton'ın geçen yıl başkanlık seçimini kaybetmesinden sonra kimlik bunalımı süren Demokrat Parti'yi yeniden birleştiren en önemli faktör Trump'ın siyasi bocalamaları oldu. Uzmanlara göre bu da demokratların muhalefetini daha da güçlendirdi. Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Washington.
Donald Trump'ın başkanlık koltuğuna oturmasının üzerinden 3 ay geçti. Ancak Trump gerek Washington'daki Dışişleri Bakanlığı'ndaki üst düzey mevkiler gerekse birçok ülkedeki büyükelçilik makamları için henüz aday listesi bile açıklamadı. Büyükelçilerin genellikle siyasi atama oldukları ve başkanların değişmesiyle beraber yeni büyükelçilerin göreve getirildikleri bilinen bir gerçek. Ancak bu kez süreç çok daha ağır işliyor. 188 büyükelçilik makamının 181'i hala doldurulmayı bekliyor.
Kuzey Kore ve başka bölgelerde tansiyonun yükseldiği bir dönemde Trump yönetimi sadece 7 büyükelçiliğe aday gösterdi. Bunlardan sadece ikisi kongrede onaylandı. Güney Kore Büyükelçisi ve Doğu Asya ve Pasifik'ten sorumlu Dışişleri Bakan Yardımcısının kim olacağı hala belli değil.
The administration's ability to execute and to devise and execute a coherent foreign policy.
Brookings Enstitüsü'nden Thomas Wright'a göre daha önce eşine rastlanmayan bu seviyede deneyimsizlik kaygı verici.
If you take, for instance, the recent summit with President Xi Jinping of China, and there were very few Asia experts appointed to senior positions.
Çin Devlet Başkanı ile kısa süre önce yapılan zirve sırasında üst düzey mevkilere çok az sayıda Uzak Doğu uzmanı atanmıştı.
Those people normally would be crucial in guiding that summit along.
Bu gibi uzmanlar zirve toplantılarında rehberlik yapar. Bence böylesi bir deneyimsizliğin zararlı etkileri olması kaçınılmaz.
This, I think, has had a damaging effect.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Mark Toner bu kaygılara yanıt vermeye çalıştı.
I can assure everyone in this room and everyone in the United States and around the world that
Amerika ve dünyada herkesi temin ederim ki bu makamlar boş değil. Dışişleri Bakanlığı'nın üst düzey yetkilileri bu makamlarda vekillilik görevlerini yürütüyor. Bu kişiler dışişlerinin deneyimli diplomatlarıdır.
seasoned veterans.
Emekli Büyükelçi Ron Newman, Trump yönetiminin büyükelçi adayı çıkarmakta geçmişe kıyasla neden bu kadar zorlandığı konusunda şöyle konuşuyor.
There is a very small group in the White House.
Beyaz Saray'da çok küçük bir grup çok fazla işi idare etmeye çalışıyor. Bu grup içinde bazı gerilimler yaşanıyor. Ama esas sorun bu grubun çok küçük olması. Gecikmelerin en büyük nedeni bu kadar az kişinin bu kadar büyük iş yükünün altından kalkamaması olabilir.
Wright'a göre bazı siyasi etkenler de rol oynuyor.
Particularly some people around Trump are intent on vengeance against people.
Trump'ın etrafındaki bazı kişiler kampanya sırasında Trump'a karşı tavır koyanlardan intikam alma peşinde.
So they've ruled out any criticize or oppose Trump during the election.
Seçimler sırasında Trump'a muhalefet eden Cumhuriyetçileri saf dışı bıraktılar.
But they have virtually nobody who's qualified for senior Senate approval.
Bu nedenle Senato'nun onayı gereken mevkilere aday gösterebilecekleri hemen hemen hiç kimse kalmadı.
Very few people who actually supported him.
Bu da sürecin çıkmaza girmesine neden oldu.
So.
Suriye, Rusya ve başka birçok ülkede meselelerle karşı karşıya olan Dışişleri Bakanı Rex Tillerson'ın bakanlığındaki üst düzey kadroları doldurmak için her türlü yardıma açık olduğu tahmin ediliyor. Devrim Moran, Amerika'nın Sesi, Washington.
Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri son dönemde oldukça gergin ve bu durum Washington tarafından da yakından takip ediliyor. Washington'daki Wilson Merkezi'nin Orta Doğu programı bu konuyla ilgili bir panel düzenledi. Paneldeki konuşmacılar Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerin gergin olduğunu belirtmekle birlikte kopacağını sanmadıklarını söylediler.
Wilson Merkezi Orta Doğu Programı tarafından düzenlenen Avrupa Birliği-Türkiye ilişkilerinin geleceği adlı panelin konusu Brüksel-Ankara arasındaki ilişkilerdi. Panele Berlin'deki Alman Marshall Kuruluşu'ndan Transatlantik Eğilimler Bölümü Direktörü Constance Stajdan-Müller, Amerikan Üniversitesi'nden Profesör Michelle Egan ve CHP eski milletvekili Aykan Erdemir'le Wilson Merkezi Orta Doğu Programı Direktörü Henry Barkey katıldı.
Stelzenmüller, kimse Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerini koparamayacak dedi. Aksi durumda şu anda Erdoğan'ın sahasında olan top Avrupa Birliği sahasına geçer ifadesini kullandı.
Nobody is going to break them off because
Kimse bunu yapmayacak ama zaten ilişkiler resmi olmayan bir şekilde donmuş durumda. 2016 Aralık ayından bu yana devam eden müzakere yok. Bugünkü şartlar altında görüşmelerin yeniden başlama ihtimali de çok az. Bulunduğumuz nokta bu.
Profesör Michelle Egan da Avrupa'nın mülteci krizi, Euro bölgesi krizi, Brexit gibi birçok sorunu olduğuna dikkat çekti.
EU-Turkish relations.
Türkiye tam üyelik için 1987'de başvurdu. İlişki çok uzun ve çok çok karışık. AB'ye katılmak istiyorsanız yapısal ayarlamaları yapmalısınız. Şu andaki sorunsa Juncker çok katı, genişleme durmuş durumda.
Profesör Egan, Türkiye-Avrupa Birliği ilişkisinin geleceğiyle ilgili olarak olumlu mesajlar verdi.
The strategic relevance of both sides to one another.
Karşılıklı çıkarlar çerçevesinde işbirliği yapılabilecek çeşitli alanlar var. Önce ekonomik alanda Avrupa Birliği ve Türkiye 1995'ten bu yana Gümrük Birliği'ne sahip. Bunun modernize edilmesi gerekiyor. Avrupa Birliği ve Türkiye de bunun farkında. İkinci işbirliği alanı ise enerji. Üçüncü alanda mülteci konusu. Türkiye Avrupa Birliği ile bu konuda bir anlaşma imzalamıştı. Ancak buradaki sorun Türklerin iş piyasası konusundaki endişeleri.
CHP eski milletvekili Aykan Erdemir de Avrupa'da çok sayıda Türk yaşadığına dikkat çekti.
There are more than 3 million EU residents or citizens of Turkish background.
Avrupa'da zaten milyonlarca Türk yaşıyor. Sorun Türkiye'de değil. Bu açıdan Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne üye olması dışarıda olmasından iyidir. Türkiye içeride olursa Türkiye ile ilgilenmek çok daha kolay olur. Sorun Türkiye'nin Avrupa Birliği vizyonu olmaması. Türkiye ile Avrupa Birliği arasındaki ilişkilerin kötü olması Türkiye için sorun yaratır.
Berlin'deki Alman Marshall Kuruluşu'ndan Transatlantik Eğilimler Bölümü Direktörü Konstanz Stelzenmüller, Türkiye ve Avrupa Birliği'ndeki profesyonellerin ilişkilerin çökmesini önleyeceği görüşünde.
the professionals, on both sides of the EU and of Turkey.
Türkiye ve Avrupa Birliği'ndeki profesyoneller ilişkilerin kırılma noktasına gelmesini engellemek için çaba harcayacaklardır. Bu işin kırılma noktasına gelmemesi Türkiye'nin çıkarına olur.
Stelzenmüller ayrıca Gürcüler ve Ukraynalılara vize serbestisi verildiğini hatırlattı. Erdemir'in sözlerine atıfta bulunan Stelzenmüller, bunu iki ülkenin Avrupa vizyonuna sahip olmasına bağladı. Türkiye'de bu vizyonun olmadığını söyledi. Serhan Akif Akyıldız, Amerika'nın Sesi, Washington.
Bu haberle haftanın son yayınını da tamamlıyoruz. Yayın ve haberlerimiz için internet adresimiz amerikaninsesi.com. Haftaya Amerika ve dünya gündeminin öne çıkan maddeleriyle Washington'dan karşınızda olmak üzere. İyi hafta sonları.